Herkese merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle çökelek yapacağız arkadaşlar. 4 kilogram sütü tencereme aldım. Kaynamaya bırakacağım ve ondan sonraki işlemde tekrar görüşeceğiz. Sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi bir kase yoğurdumuz. Evet, yoğurdumuzu ekledik sütümüze. Şimdi karıştırıyoruz. Kesilmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sütümüz kesilmeye başladı. Bakın, çökelek olmaya başladı. Sarı suyunu bırak. Sonra bu şekli alıyor. Evet, şimdi ocağımı kapatıyorum ve çökeleğimin soğumasını bekliyorum. Bakın. Şimdi çökeleğimiz soğudu, süzeceğiz. Böyle bir süzgecimin üzerine bez torbamı koyuyorum ve torbamın içerisine çökeleğimi döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çökeleğimi boşaltıyorum. Şöyle sıkarak da suyunu çıkarabiliriz. Suyunu elinizle çıkaramazsanız şu şekilde üzerine bir baskı koyaraktan suyunu akıtabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çökeleğimi tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi 4 kilo sütten bayağı da bir çökelek çıktı. Bu şekilde sizler de çökeleğinizi elde edebilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.